Yine Suzuki standında değişik bir motorla beraberiz. Bugüne kadar S1000 XR vardı sadece. Bunun rakibi diyebileceğimiz bu sınıfta en azından. Suzuki yeni GSS 1000 SGX bir şey, acayip bir isim var. Bak burada bütün ismi okuyacağım şimdi. Laboratuvar ismi gibi isim yapmışlar. GSX S1000 GX. Yani mesela şunlardan bir tanesi yanlış yazsan bambaşka bir modele falan gidersin. Google'da ben bir aratmaya çalıştım. Bir şey yanlış yazdığında başka bir model çalışıyor. Yani şu Suzuki'nin şu model isimlendirmesini bir kere bir bence düzeltmesi lazım. Çünkü artık şeye döndü, bir Sony Action Cam muhabbetine döndü. Sony Action Cam'de de böyle acayip acayip isimlendirmeler vardı. Sonunda bu isimlendirme yüzünden oralar çok satamadı. Çünkü hangi modelin ne olduğu belli olmuyordu. Umarım Suzuki mesela bundan döner diye düşünüyorum. Şimdi motora gelelim. İsim böyle biraz acayip ama motor güzel. Makine güzel. Makine niye güzel? 4 silindirli GSX-S 1000 GT'den bildiğimiz, nerede o? Onu da göremedik ama hani şunun binliği de daha önceden sürmüştük, test etmiştik. O pürüzsüz, güzel ve cidden giden, cayır cayır giden blok burada da var. Bloğu şöyle göstereyim size. Bu bloğu burada görmek beni çok sevindirdi. Çünkü dediğim gibi S1000 XR vardı, böyle 4 silindirli sport touring nispeten dik diyebileceğimiz bir makinede sadece S1000 XR vardı uzun yıllardır 4 silindiri temsil eden. Suzuki burada acayip bir şey yaptı. Şimdi bu modeli böyle güzel uzun uzun anlatacağım. Egzozun bir kere şöyle olabildiğince aşağıda olması ağırlık dengesine çok ciddi şey katıyor. Daha önceki testimden hatırladığım kadarıyla bu blok şanzıman mükemmeldi. Zaten bir Suzuki klasiği. Suzuki her zaman şanzımanların çok güzel yapıyor. Şıkır şıkır geçiyordu. İnanılmaz güzellikte bir gaz kontrolü vardı. Yani şöyle gaza dokunuyordun, dokunduğun kadar açtıkça böyle vup, acayip yürüyordu. Ama şey böyle hani korkutmuyor kesinlikle. Böyle ani güç patlaması hiçbir şey yok. Yağ gibi akan bir gazı vardı. O blokla bu motor nasıl olur? İnanın çok merak ediyorum ve kullanmasının gerçekten büyük bir zevk olacağına %100 eminim. Şimdi bu modele çok çalıştıklarını nereden anlıyorsun? Çok ümitli olduklarını nereden anlıyorsun? Benim şimdi dikkat ettiğim iki tane şey var. Bir, bak adamlar paradan kaçmamış. Brembo koymuşlar buraya ve büyük güzel de bir şey var. Diski var. 17'ye 17 spor olmasını istemişler ve uğraşmışlar gibi geliyor. Omuzumu çarptım. Bir de Showa Era. Benim Afrika TV'den bildiğim, tabii başka motorlarda da daha önce kullanılmış Showa'nın süspansiyonları var ve bunun elektronik ayarlamaları falan çok güzel. Minimal.
İnce, küçük ayarlamalara çok müsait ve buralardaki farkını ciddi belli eden çok kaliteli bir elektronik süspansiyon var bunun üstünde. O yüzden önemli. Yani Showa Aera'yı gördüm mü? Dedim yani bu ki ucuz da bir süspansiyon sistemi değil, pahalı bir süspansiyon sistemi. Hani öyle elektronik deyip hiç ayara hiçbir şey izin vermeyen süspansiyonlardan falan değil yani. Cidden her şeyi ayarlayabileceğin çok güzel bir süspansiyon var. Kafa tasarımı, far tasarımı seven oldu, sevmeyen oldu. Ama bence güzel. Suzuki bu çift mercek olayını devam ettiriyor. Şurada da gündüz farlarını görebiliyorsun. Burada bak başka rengi var. Bu renk de çok güzel. Burada ne kadar güzel gözükür gözünüze bilmiyorum ama dışarı fotoğraflarına baktığın zaman, yani ürün tanıtımlarındaki dışarı fotoğrafları, dışarı videolarına falan baktığın zaman motor üstüne sürücü bindiği anda çok güzel duruyor. Çok yakışıklı duruyor. Cidden ortama başka bir hava getirdi. Bu çok net. Bu çok önemliydi bence. Şurada ufak böyle spoiler gibi havalıkları var. Bak buradan diğer tarafı görebiliyorsun. Bunlar da önemli detaylardı. Sinyaller yine Suzuki'nin bildiğimiz sinyaller. 4 silindir. Bu çok ya çok önemli ya. Çok güçlü yani. Çok güzel bir motor. Şimdi 4 silindirin tabii şurada özelliklerini de çok kısa göstermek istiyorum size. Neden önemli biliyor musun? 152 beygir, 106 Nm tork var. Şimdi Suzuki'nin bu gaz kontrolüyle beraber bunu kullandığın zaman ya şeyde çok güzeldi. GSX-S 1000 GT'de kullandığımda bu blok çok güçlü ve güzel hissettirmişti. Yani keşke bunun az daha dik oturuşlu versiyonu olsa da biraz daha rahat otursak. İşte çok uzun yol gittiğimizde benim hafif bir dizlerim ağrımıştı. Biraz onu hissetmiştim. Bunlar ağrımasa bir spor touring bundan yapsalar diye bir hayıflanmıştım. Videoda da söylemiştim diye hatırlıyorum. Ya işte o burada artık. Gerçekten yaptı. Şu makineyi çok kullanmak istiyorum. Çünkü hayal ettiğim bu bloktan şöyle bir şey yapsalar muhteşem olur dediğim şeyi adamlar cidden yapmışlar. Cidden yapmışlar yani bunu ve videolardan gördüğüm kadarıyla da güzel gidiyor. Henüz bir testi yapılmış değil. Yeni açıklandı. Ama kendi açıkladığı videolardan, kendi yayınladığı videolardan gördüğüm kadarıyla cidden güzel bir motor gibi. Şurada selenin iki parça olması ve aralarında bir yükseklik farkı olması artçının tabii önünü görmesi açısından ciddi bir bence fark yaratıyor. Yanlış indi ama olsun, çocuktur. Olur böyle şeyler. Zaten fuar motosikletleri böyle çizilmeye, kırılmaya müsait. Artçı buradan yüksekte oturuyor. Nerede? Kafa burada. Nereyi görüyor? Ön tarafı çok daha rahat görüyor. Önü ferah hissediyor. Arkaya da bir çanta. No problem please. Come on. Arkaya da bir çantayla beraber çok ciddi bir rahatlıkla oturuyor. Bu güzel bir detay. Bu önemli bir detay. Sürücü için de hafif bir bel desteği yapabilir burada. Yani arkaya gelip az bir şey böyle sırtını dinlendirmek istediğinde, belini dinlendirmek istediğinde uzun yolda burada bunu yapabilir. Bunlar önemli küçük detaylar. Suzuki bunlara değer veriyor, önem veriyor. Şurada bak ne var?
Rezervuar var. Bu elektronik süspansiyonun rezervuarı. Arka tarafta buradaki aldığı şeye göre, yağa göre hareket ediyor. Şurada size hemen bir şey göstereceğim. Elcik korumalarımız var. Abiler diyor, sorry, can I? Şurada ayarlı manetlerimiz mevcut. Buradan yine ayar yapabiliyorsun. Bu da bence önemli bir detaydı. Hani fren merkezleri radyal olsaydı daha iyi olabilirdi ama Japonlar böyle şeylere bir yere kadar önem veriyor. Diyor ki ya bu da radyal olmayı versin. Sonuçta bu bir touring diyor. Şurada cruise kontrol tuşumuz, cruise kontrol aktivasyon tuşu var. Büyük ihtimalle şuradaki soldaki menüden aktive ediliyor. Gidonumuz normal, standart gidon. Orada ekstra bir durum yok ama geniş. O güzel. Kimisi bağlantı yerlerini falan değiştiriyor. O yüzden standart gidon diye ekstradan belirtmek istiyorum burada. Cam ayarlanabilir gibi durmuyor. Yani bunu buradan söküyorsun. Şurada sanki şeyi var, bakayım. Aynen. Şunları çıkartıyorsun şuradan. Şuna bak, ittirsem çıkacak. Bunu çıkartıyorsun. Bu camı elle ayarlıyorsun. Bu iyi olmamış. Keşke şöyle çıt çıt ayarlanabilir bir sistem olsaydı. Hatta daha da ilerisi elektrikli bir cam olsaydı muazzam olurdu ama nedense Suzuki bunu yapmamış. Bunu sökmek kötü ama bu bir sıkıntı bak. Bunu yapmasalarmış keşke. Bu kötü olmuş bak. Ha şu var. Ben uzun camı alırım. Buraya kadar uzun cam takarım. Ondan sonra kafam rahat biner gezerim diyorsan bir başka ama ya bu sınıfta çok ciddi devrim yapacak diyebilirim. Çok önemli bir bence motor. Japon'un çok daha sükseli olduğu bundan 10 sene önce diyelim çıksaydı buna benzer bir şey yıkardı ortalığı ama şu anda da bence çok ses getirecek. Özellikle test videolarından sonra net bir şekilde gidişinin, sürüşünün kolaylığı, rahatlığı görüldükten sonra fark edilebilecek diye düşünüyorum. Şimdi nasıl bu kadar kesin konuşuyorsun dersen bu bloğu daha önce başka motorlarda denemiş olduğum için oradan konuşabiliyorum. Dolayısıyla benim için de önemli ve güzel bir makine. Şimdi biraz uzattım, kusura bakmayın. 19 litre bir deposu var. Zaten etli butlu, gayet tutulabiliyor. Şimdi yan tarafa doğru da güzel açılıyor. Bak şöyle göstereyim. Dizleri içeriye koyduğunda tamamen kapatır diye düşünüyorum. Bak adam şimdi koysun. Depoyu biraz yaklaştırsın. Şuradan şey yaptığında dizleri bayağı bir kapatıyor. Bu taraftan havayı güzel gönderir. Rahat bir yolculuk yaparsın. Bakayım camla aslında orijinal camı da iyiymiş yani. Çok da alçakta değil. Kaska doğru gelen rüzgarı işte çeneye kadar falan şöyle şuralara kadar böyle şöyle keser diye bir tahminim var. Belki kaskın hafif üst tarafına doğru gelir. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayayım. Bence önemli bir model. Bakalım göreceğiz. Türkiye'ye ne zaman gelir, ne olur bilmiyorum. Geldiği gibi test etmeyi çok istiyorum.
Şu an baktığımda, gördüğümde, teknik özelliklerden de şey yaptığımda çok çok beğendim. Çok şey vaat ediyor. Bir sürü kullanmak lazım. Şu 4 silindir bakalım nasıl olacak. En yakın rakibi diyeceğimiz burada S1000XR var. Yine 4 silindirli 1000 cc. Ona göre fiyat olarak nerelerde kalacak bunu da bir görüp bakmak lazım. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı merak ettiğinizi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki videolarda az sonra çıkacak. Onlara da bakıp geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.